Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Hill Climb Racing'e kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi altı milyon lira kastım. Arkadaşlar altı milyon lirayın yarısını tek turda kastım arkadaşlar. Bakın otobanda yeni rekor kırdım. sekiz bin iki yüz otuza kadar geldim arkadaşlar. Çoğunu onda kastım arkadaşlar. iki milyon falan kazandım. O kadar. Bir de arkadaşlar ben bunu kasıyorum ama galiba bunu yapamayacağım. dört saat dört gün dört saat on yedi dakika kalmış. O yetişmeyecek galiba arkadaşlar ama bunu bitirdim bakın. Arkadaşlar bugün iki tane şey alacağız. İlk olarak gördüğünüz gibi ilk başta göstermiştim zaten videoyu açtığımda. Lüks araba alacağız arkadaşlar. iki milyona aldık. Oyunun en pahalı arabası arkadaşlar bu. Başka iki milyonluk araba yok. Aşama olarak da sezonlar alacağız arkadaşlar. Ya. Arkadaşlar şimdi bu lüks arabayı geliştirelim. Ama bir geliştirmeden bir bakalım. Oy güzel. Aa, arkadaşlar görüyor musunuz? Para atıyor. Oha. Çok iyi. Ama çok uzağa atıyor. Hızlandıkça ileriye atıyor galiba. Hayır, para atan kadın düştü. Hayır. Adam da gidiyor. Adamı tutacağım arkadaşlar. Tuttum ama cebimde. O kötü olmuş ya. Şimdi para atan kadın kalmadı. Siz size para atın. Buradan çıkamıyor. Zorlasak çıkardı belki arkadaşlar. Ama birazcık geliştirelim. Ben bunu merak ediyorum arkadaşlar. Acaba buna basınca ne oluyor? Bastık birazcık. Ne oluyor mesela? Para atan şimdi abi ne oldu? Bilmiyorum. Arkadaşlar ama arabanın görünümü çok güzel. yüz yüz atıyor ve hızlı atıyor. Oo, o zaman bununla düşürmemek de önemli. Bir daha bir daha. Attıkça hızlanıyor. Ve daha fazla para atıyor galiba arkadaşlar. Bunu bir beş yüze çıkartalım o zaman. İnşallah beş yüz atıyordur artık. Ya düştü direkt basınca. At bakayım parayı. At. Hani fırlat para. beş yüz beş yüz atıyor.
Olmadı. Ben ne olacak o zaman? üç yüz istiyorum. Hayır abi gel. Bu sefer abi tek geldi. Düşmedi. Güzel. Hop, tutun lan. Abi. Abi tutun. Şimdi bunları da basalım. Şöyle yanlış oldu. Bunu da biraz Maxlar mıyız arkadaşlar bu arabayı? Sadece lastikleri kalacak gibi. Sadece lastikleri kalacak gibi. Hadi. Yetmedi be. Ama belki bu video maxlayabiliriz arabayı. Aha, Allah'ım tek geldi. Tek gelmeleri arkadaşlar bence daha iyi. Bir arabayı da test edelim. Eyvah. Çok uçtuk. Eyvah. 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 Arka, Ulan arabanın altına da. Arkadaşlar araba çok hızlı değil gibime geldi. Ama bununla oturacağım bir yerde. Benzinin başında. Benzinin bitesine kadar bekleyeceğim. Araba güzel gidiyor. Oo, araba güzel gidiyor arkadaşlar. Şu an araba çok iyi gidiyor. Ön kaldırarak gittiniz mi arkadaşlar? Çok iyi. Ama ön kaldırarak gitmiyor. O da bir riskli oldu. Hayırdır? Hop. Arkadaşlar üstü kırılmadı. Fark ettiniz mi? Çok sert vurdum. Ama kırılmadı. İyi lan bu araba. Ben sevdim bunu. Eyvah. Tamam. Bas. Ama yakıt sanki birazcık hızlı bitti. Hadi lan buzların üstünden geç. Arkadaşlar bu araba benim için okey bu arada. Yani kötü değilmiş araba. Maxlayınca kötülüğü Acaba üstünü bir daha vursak gene kırılmadı. Arkadaşlar ölümsüzüz. Yani takla atıp öyle kalmamız lazım ya da benzinimizin bitmesi lazım. Çok üst taraf daha hiç kırılmadı. Bir daha deneyeceğim kırmayı. Direkt öldük bu sefer. Evet, şimdi de normal bir şey deneyelim. Bu arabayı bırakalım, yarış arabasıyla bu aşamayı deneyelim sedanlara. Hemen basalım arkadaşlar. Yarış arabasını görüyorsunuz. Ama lüks araba da çok hızlı geldi arkadaşlar ya. Yani değdi verdiğim gerçekten çünkü yani tam değmemiş olabilir ama kötü araba değil. Basalım bakalım kaça kadar gidebileceğiz yarış arabasıyla. Hoppa. Arkadaşlar ben çok kötü oynadım. Bir daha. Olmadı, yapamadım istediğim hareketi. Orada tavana dokunacaklar. Yapamadım. Hemen bir daha kaldığımız yere gelelim. Zaten iki dakikada gidiyoruz. Arkadaşlar bu yarış arabası çok iyi ya. Bir dahaki bölüm ne alalım? İstediğiniz bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. Aşama olur, araba olur fark etmez. Arkadaşlar yarış arabasıyla gelemeyiz oraya. Lüks arabayı bir de otobanda deneyelim bakalım. Güzel. Otoban çok tutulmadığı için arkadaki şeyler düşmüyor. beş yüz beş yüz fırlatıyor. O çok iyi olmuş. Ama düşmemeleri gerekiyor. Siz o kadar para veriyoruz yani. Ha, fırlat fırlat. Oo, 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 kaç tane fırlattı. Bunu düşürmeyelim arkadaşlar. Yavaş yavaş gidelim. Şuradan da daha fırlatmaya devam etti. Çok deli para fırlatıyor. Hayır. Geriye aldım işimi aslında. Orada boğuluyor kadın. Lan adam yardım etsene. Adam, adamı tutacağım. Adamı tutacağım. Adam. Adam hayatta değil. Hayattaydı adam. Adamı basabiliriz. Güzelmiş ama arkadaşlar. Yani araba gidiyor. Yalan yok. Ama bu kadar para verilir mi? Verilir. Arkadaki adamlar düşmese çok iyi. Ama düşüyorlar. Bunda şey yapacağım ben. Böyle duracağız. Böyle yavaş yavaş yavaş. Böyle.
Fırlat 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 fırlat. Bunların fırlattığı para yetiyor zaten. Ama araba çok güzel gözüküyor. Hayır. Çok fırladı. Çok ileriye fırlatıyor bunu ya. Çok ileri bak. Fırlattığı paralar da sekiyor. O yüzden hepsini alamıyorsunuz arkadaşlar. Allah. Allah. Ölmediler, tamam. Zıpladıkları an işleri bitiyor ya. Çok sıkıntı onlar. Bir beş yüz daha. Arkadaşlar böyle böyle de iyi geldik ama. Yani baksana da deli para kazandırıyor. Ama basmanın vakti geldi. Abi düşmesin abi. Plan yaptı. Hayır. Düşmediler. Hayır. Acaba arkadaşlar takla atsam dedim. Direkt düştüler. Korktular galiba. Ve günlük rekorumuzu geçtik. Tek ona demiştik zaten. Ama arkadaşlar arabanın görüntüsü çok iyi. Bakalım. Arkadaşlar bir dahaki video çok yakın zamanda gelmeyebilir. Çünkü para kasamayabilirim. Para kasacak bir yer kalmadı. Yani nerede kasayım ki parayı? Arkadaşlar şey diyor olabilirsiniz. Para kasmak bu kadar zor mu? Zor arkadaşlar ya. Bunda sekiz bin üç yüze gelmek, iki yüze gelmek çok uzun sürüyor. Yani zor arkadaşlar getirmesi. Kaç takla attım, kaç kere öldüm ben getirmesi. Şurada bakalım. Yani arkadaşlar kolay değil o kadar para kasmak. Arkasından su çıkmasını beğendim. Çok iyi efekt yapmış. Bakın mesela su var. Orada. Bakın gördünüz mü? Benzinler çok uzak kalıyor. Alamadık. Yok. Yok. altmış dört bin lira kazandık. Düşünün. Hava aracında birazcık daha basabilirim. Bu aracı fulleyebilir miyim? Fulleyelim arkadaşlar. Hemen yarış arabasının sınırına girelim. Kaç para istiyormuş ona bakalım. Ona göre hemen çıkarız. iki yüz elli altı bin istiyor. Hemen. Hemen abi.
yüz elli altı bin. Güzel. Arkadaşlar şu bin yedi yüzde bayrak var ya. O bayrakları alınca çok fena para veriyor. Ama işte almak zor. O bayrağı aldıkça ilerliyor, başka birkaç yerlere gidiyor. Onu almak sıkıntı oluyor. yüz elli altı bin. Evet. Tamam, arabayı yapmaya başladım. Ya bu araba ne oldu mu? Çok iyi. Arkadaşlar araba bir de bir de evet. Yükseltme araba. yüz elli altı da olmadı. Haydi. Bu yüz on iki oldu. Bir bayrağı alalım arkadaşlar. Hop. Bakın arkadaşlar. yüz elli altı. Ve aldığımız arabayı direkt maxladık arkadaşlar. altı milyon bir arabaya verdik. Hayır, iki milyon bir arabaya verdik. yetmiş beş bin bir aşamaya verdik. Diğer ki bütün kalan parayı bir arabanın yükseltmesine verdik arkadaşlar. Bu videoluk da böyle olsun. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.